Sevgili arkadaşlarım merhaba. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Arkadaşlar hurda teşviki ile ilgili istisnasız her gün yeni bir gelişme ortaya çıkıyor. Çok fazla insanı ilgilendirdiği için de haber siteleri özellikle bunlarla ilgili aynı haberlerin tekrarlanmış şekliyle ufak güncellemelerle haberleri yapıyorlar ama bugün önemli güncellemeler oldu aslında. Ağır hasarlı araçların bu kapsama dahil edilip edilmemesiyle ilgili bir teklifin olduğu konuşuluyor. Bir de Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'ın açıklamaları var. Hem yerli üretim üzerinde durdu hem de ÖTV konusunda Hazine Maliye Bakanlığı'na topu atmış durumda Sanayi ve Teknoloji Bakanı, yani onun duruşunu izleyeceklerini söylüyor. Biz öncelikli olarak benim bir önceki içeriğime gelen soruları sizlerle konuşacağız. Ben önceki hurda teşviki uygulamalarını gözden geçirdim ve sizlerin sorularına cevap bulmaya çalıştım. Ama öncelikle arkadaşlar şunu belirtmek gerekiyor. Bu hurda teşviki teklifi, en son teklif Milliyetçi Hareket Partisi tarafından hazırlanmış durumda ve şu anda meclise sunulmuş durumda. Yani mecliste şu anda görüşülen ya da üstünde tartışılan, çıkması gündemde olan bir hurda teşviki uygulaması yok. Şu anda sunulmuş bir teklif var. Bunun üstüne basarak söylemek gerekiyor. Bir diğer ayrıntı da çoğu haber kaynağında benim de bir son içeriğimde söylediğim üzerine 6 tane markanın 12 tane modeli konuşuluyor. Hangi markalar bunlar? TOGG var T10X ile, Hyundai var Bayon'la, i10'la, i20 ile, Toyota var CHR ile, Fiat var Egea ile, Egea Cross'la, Volkswagen var Transporter'la, Ford'un birkaç tane modeli var. Ancak Renault bunların içerisinde yok. Doğal olarak da bazı arkadaşlarımız Renault yok, Renault'da ekleyin veya Renault niye yok diye söylemişlerdi. Ben tekrardan araştırdım. Birçok haber kaynağında özellikle otomotiv üzerine haber yapan haber sitelerinde Renault, Megane ve Clio var arkadaşlar. Bazılarında bunlara ek olarak Duster da var. Megane'ı, Renault'u koymuş durumdalar. Bazı haber kaynakları da özellikle büyük haber siteleri, yani gazete basımında da yer alan, dijitalde de yer alan haber kaynakları 6 modelin, 6 markanın 12 modeli üzerinde duruyorlar. Renault orada yoktu. Ben yine de böyle bir uygulama olursa Renault'un, Megane, Clio ve hatta Duster'ın Bursa'da üretiliyor. Bunların da içinde olacağını, olması gerektiğini düşünenlerdenim. Sizlerden gelen başka bir soru da arkadaşlar. Bu uygulamada model yılı mı yoksa tescil tarihi mi geçerli olacak? En son uygulama, teşvik uygulaması 2018 ile 2019 Aralık sonu arasında 1,5 yıllık bir sürede yapılmış ve burada arkadaşlar model yılı baz alınmış. Araçların tescil tarihi değil, model yılı baz alınmış. Yine burada şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu uygulanma süresiyle ilgili dedim ya size 2018 Mart'la 2019 Aralık arasında diye 1,5 yıllık süreli mi olacak, kalıcı mı olacak diye soran arkadaşlarımız var. En son arkadaşlar bakın 1,5 yıl uygulanmış. 2003 yılında ilk hurda teşviki çıkmış. En sonunda 2018'de çıkıp 2019'da uygulanmış.
16 yılda 7 sene yürürlükte kalmış uygulamalar. Yani 16 yıllık sürenin 7 yılında hurda teşviki uygulaması var. Burada da belli bir süreli uygulama olacaktır. Arz talep dengesi, işte içerideki stokun tüketilmesi ya da işte vergiden ne kadar kazanç olacak, ne kadar araba hurdaya ayrılacak. Burada 3 milyon araç konuşuluyor. Bunların belli bir eritilme süresi olacak. Çok uzun süreli olacağını zannetmiyorum ama yine de 1,5 yıllık, 2 yıllık bir süre daha önceki uygulamalardan görüldüğü gibi uygulama olabilir. Bunu merak eden arkadaşlarımız olmuştu. Yine şöyle bir soru var. 25 yaş ve üstü dediğimiz için 2001 model arabalar burada geçerli olur mu diye en son teklifle ilgili çıkan haberlerde 25 yaş ve üstü ibaresinin yanına 2000 ve öncesinde üretilmiş model yılı olan arabalar şeklinde vardı. Ancak burada uygulanma süresi az önce belirttiğim gibi 1,5-2 yıl, 3 yıl şeklinde olursa o 2000 diyelim 2025 yılında uygulama çıksa bile 2026 yılında 2001 model ve daha önceki araçlarda burada kapsama alınabilir. Aslında birçok şeyde arabalar biliyorsunuz yeni bir yıla girdiği zaman MTV gibi hesaplamada bir yıl önde gösteriliyor yaş olarak. Bunda çoğunuz karşılaşmıştır. Ben de bunu yaşadım. Burada yine de takip etmek gerekiyor. 25 yaş ve üstü dediği için 2000 yılı mı yoksa 2001 yılı mı, bununla ilgili şeyi de görmek gerekiyor. Buna bakanlık uygulama noktasında karar verecektir. Burada arkadaşlar Fatih Mehmet Kacır, Sanayi ve Teknoloji Bakanı neler demiş ona geçelim isterseniz. Bakan öncelikle yerli üretimin desteklenmesi noktasında duruyor. Yani böyle bir uygulama çıkacaksa yerli üretim üzerinde durulması, onların desteklenmesi gerekir diyor. İkinci bir nokta olarak da ÖTV konusu olduğu için, bir vergi konusu olduğu için bu teşvikin uygulanıp uygulanmaması, nasıl uygulanacağı konusunda Maliye Bakanlığı'nın yol yürüyeceğini, onlara bakacaklarını söylüyor. Son bir nokta, ağır hasarlı araçların da bu kapsamda trafikten çektirilmesi, yani bir kaza veya doğal afet sonucu ağır hasarlı araç, yani pert konumuna çıkan araçların da trafikten çektirilmesi, çektirilmeyenlere de ceza verilmesi konusunda bir teklifin sunulduğu bu düzenleme teşvik kapsamında konuşuluyor sevgili arkadaşlar. Aracını çektirmeyenlere de ceza uygulanmasının söz konusu olması, 500 bin lira gibi bir ceza söz konusu olması konuşuluyor. Yani ağır hasarlı araçlarla ilgili bir teklifin sunulduğu söyleniyor. Ancak bununla ilgili ben daha detaylı bilgiye ulaşamadım. Arkadaşlar videolarımı beğeni bırakmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.